Efendim merhabalar. Şimdi Isparta'da bir camide imam namaz kıldırırken adamın biri ayakkabıyla içeriye giriyor ve imamın yanına gidip onu böyle tehdit eder, edercesine konuşuyor. Ezan sesinden rahatsız oluyormuş. Artık ne diyor ne bitiyor. Önce cemaat ayağa kalkıyor. Sonra cemaatten biri bunu alıp kolundan çekince arkasına bakmadan kaçıp gidiyor. Yalnız şimdi diyeceksiniz ki ay şöyle böyle. Fakat dikkat edin. Son bir yılda niye bu tip olaylar bu kadar gerçekleşti? Bu bir merkezden bir operasyon mu? Türkiye'yi işte İslamofobik bir ülke, işte ırkçı bir ülke, sığınmacılar üzerinden de aynı şeyi millete o duyguları yaşattırdılar. Türkiye'yi dünya gözü önünde ırkçı, siz şimdi sığ- sığınmacıları istemiyoruz, Suriyelileri, Arapları istemiyoruz diyorsunuz ama neticede yarın ben daha önce söyledim karşınızda Türkler ırkçıdır diyecekler. Bunu dedirtmek için yapıyorlar. Oysa ki Türkler ırkçı falan değildir. Ama içimizde bazı ırkçı davrananlar var mı? Var. Ayrı bir konu. Onu bir kenara koyalım. Şimdi bu dine saldırı, yani kendi insanının kendi dinine, din adamına, ibadetine saldırılarını da bir şekilde yaptırıp, anlatabiliyor muyum? Türkler İslamofobik davranır. Bütün dünya İslamofobi neredeyse olmuş. İslam'a karşı bir saldırı var. Bütün dünya demeyeyim, hani belli bir grup. Ama yarın bir gün onu hiç olmadığın halde sana İslamofobi muamelesi ve ırkçı muamelesi yapacaklar. Bak Ümit Özdağ çevir kazı yanmasın yapmaya başladı. Yok sığınmacı kardeşlerimize işte gidin diyoruz bilmem ne. Bu kadar nefreti pompaladıktan sonra asılsız haberler pompalayıp bu kadar insanları birbirine düşman etmek için bu kadar konuştuktan sonra kalkıp bunları söylemesi de yani gerçekten milletin aklıyla dalga geçmesi gibi bir şey. Zaten biliyorsunuz sosyal medyada bir sürü hesap ırkçılık ve halkı kin ve nefrete doğru e, yöneltmekten genel yayın yönetmenleri falan gözaltına alındı, tutuklananlar oldu. Şimdi geliyorum. Şimdi bu Isparta'daki camideki olay bir tesadüf mü? Bana göre incelenmesi lazım. Son bir yılda bu olaylara niye bu kadar fazla rastlar olduk? Bunu da sorgulamak lazım. Birileri bir şey yapmak istiyor. Uyanık olun. Çocuklarınıza bunları lütfen doğru düzgün öğretin. Size Suriyelilere sizi düşman yaptılar. Turizm bak e, şeyde Trabzon'da oteller boşmuş. Niye bir turizmci konuşmuyor? Ama seneye devlet bize yardım etsin, zarar ettik dediğiniz zaman da bizim size söyleyecek birkaç lafımız var.
Turizm baltalansın. E otelciye müşteri gelmezse senin oğlun, senin yeğenin, senin komşun işsiz kalacak. Adam iş yokken işçi mi barındıracak? Bunları hep bilerek yapıyorlar, sistemli. Ve ülkede bir grup var. O pompalanan Arap düşmanlığından nedense batıcı, batılı turistlere yok. Yanlış hatırlamıyorsam e, batılı turistlerin hani gelen dövizin bıraktığı para harcamalar, harcamaların yüzde on dokuzu batılı turistlerin, geri kalanı ise Arap, işte Katar bu. E bunların hepsi sermaye. Bugün yolda tahammül edemiyorsunuz ama senin lokantan var o. Hepiniz birbirinizden bağlısınız. Sen o lokantaya ekmek satıyorsan, bir ham madde satıyorsan seni de ilgilendiriyor. Adamın müşterisi olursa senden alışveriş yapar, ham madde alır. İşte aynı bu camideki bu provokatif hareketin de sıradan bir hareket olduğunu düşünmeyin. Hep bakın kendi ülkemizde işte dine saldıran, camiye ne şey ayakkabıyla giriyorsun, saygısızlık, kamu görevlisi, imam, onun işini yapmayı engelliyorsun. Bunlar kanun hükmünde hepsi suç ama sonuç itibariyle, sonuç itibariyle neden yapıyor bunu? Alkollü müydü? O muydu, bu muydu? Veya geçen camide işte rakı koyup, alkol koyup paylaştılar. Bunlar, bunlar hepsi nasıl tesadüf olabilir ya? Bu yüzden uyanık olun. Hep söylüyorum. Etrafta hep böyle şeyler olacaktı ama asıl yapılması gereken, yapılmak istenen Türkleri önce ırkçı bir millet olarak dünyayı iki sene sonra, bak böyle devam edin, bu kafayla devam etsin bazıları. İki sene sonra Türkler ırkçıdır, Suriyeli sığınmacıları ve Türk milleti nasıl yolda dövdü, yaptı, kadınları otobüsten attı çocuklarıyla. İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile giderler. Siz de Batı'ya inanıyorsunuz, öyle mi? Ya. Aynı şey şimdi kendi içinde İslamofobi oluşturan, yani burada yaşayan T C vatandaşlarının İslam'a, Müslümanlığa karşı bu hareketlerini böyle yapa, yaparak, yaptırarak, yayarak bilmiyorum artık. İkinci İslamofobi. Ha siz yani mağdur olduğumuz konuda suçlama aynı Ermeni soykırımı gibi. E, Ermeni soykırımı diye bir şey yok. Ama bak Disney Atatürk belgeselini bu yüzden Ermeni lobilerinin baskısı yüzünden kaldırdı. Şimdi Atatürkçü geçiniyorlar. Yine yirmi dokuz Ekim geliyor ya.
Yarın da aynı bugün öyle olduğu, bugün itham etmeye çalıştırdıkları soykırımcılık, Ermeni soykırımı konusu gibi yarın da sizi bu ülkedeki vatandaşını, bu ülkenin bu güzel insanlarını, problemlerini ayırıyorum. Irkçı ve İslamofobi olarak üzerimize yapıştırmaya çalışacaklar. Uyanık olun. Olayları sadece haber olarak görüyorsunuz. Biraz detaylandırın. Bunun için de okumanız lazım arkadaşlar. Allah rızası için biraz kitap okuyun, bir şeyler yapın. Kitap okumuyoruz. Okuyun. Okuyan insan araştırır, kurgular. Sabah bir olay oldu. Bana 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 abi dedim bu olay böyle. Aa öyle miyim? E, abi sen o ona güvenmiş, o ona. Niye sorgulamıyorlar? Muhakeme yapmıyorlar. Evet. Bu yaşananların ne anlama geldiğini iyi okuyun. İyi okuyun. Sadece izlemeyin, okuyun. Ve bu yarın bir gün sizin çocuklarınızın üzerine yapıştırılacak bir çirkin bir sıfat olarak hazırlanıyor olabilir. Yoksa niye bu kadar sık olsun ya? Daha bir ay önce, hatta bir de şey yapmış, aa, bu görüntü üç ay önce çekildi. üç ay mı altı ay mı önce hangi camide olduğunu da bulamazlar. Kayıtlarda silinmiştir. Kanuni olarak on beş gün ya kanıtların, şey görüntülerin tutulması. Bu işte görüntüler de silinmiştir zaten. Bir de böyle caka satıyor bunu yapan. Camide alkol paylaşan caminin içinden. E bu da gidiyor imamı orada. Allah'tan oradan bir amca kalkıyor kolunu tutuyor falan da. Bak bir dava, bir inanç böyle sadece o birilerini alkışlayarak savunulmaz. Doğru düşünüp doğru idrak etmek de bir savunma mekanizmasıdır. Evet. Çocuklarınızı koruyun. Çocuklarınızı düzgün yetiştirin. Çocuklarınızı inançlı yetiştirin. Çocuklarınıza inancı doğru öğretin. İnancın ne anlama geldiğini, bayrağın ne anlama geldiğini doğru öğretin kardeşim. Okey. Görüşmek üzere.